Şimdi bunları hatırlayın bakınız. Ne diyor? لَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ فِي مَوَاطِنِ كَثِيرَةٍ وَيَوْمَ حُنَيْنٍ وَيَوْمَ حُنَيْنٍ إِذْ أَعْجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ فَلَنْ تُغْنِي عَنْكُمْ شَيْئًا وَضَاقَتْ عَلَيْكُمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ ثُمَّ وَلَّيْتُمْ ثُمَّ وَلَّيْتُمْ مُدْبِرِينَ. Allahu Ekber. Hatırlayın diyor. Hani siz <clears throat> birçok yerde ve Hüneyn gününde Allah size zafer verdi. Siz orada çokluğunuza güvendiniz. Bizi kimse yenemez dediniz. Bunu açıklayacağız şimdi. Hüneyn Savaşı. Ve dâkat aleykumul ardu bimâ rahubet. Gökyüzü ve yeryüzü size dar gelmeye başladı diyor. Sonra ne oldu? Velleytum mudbirin. Böyle sırtınızı e, dönerek, arkanızı dönerek kaçtınız. Buyur Allah. Biliyorsunuz Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam Mekke'yi fethettikten sonra bir müddet Mekke'de kaldı. Asayişi sağlamak için, düzeni sağlamak için. Sekayif ve Havazin kabileleri Taif'te dediler ki ya Muhammed bizi burada nasıl çıkardıysa gelin dışarıdan bir mallar toplayalım ve bu şekilde ona saldırıp zaten azınlık Mekke'de biz onu burada çıkaralım. Ashab-ı kiram Medine'de. Öyle karar verdiler ve mal toplamaya başladılar. Mal toplarken Allah Tebareke ve Teala o ayetleri indiriyor. Ya eyyühellezîne keferû. Yok o değil. İnnellezîne keferû yunfikûne emvâlehum liyasuddû an sebîlillâh feseyunfikûnâhâ thumme tekûnu aleyhim hasra thumme yuglebûn وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا اِلَى جَهَنَّمَ يُحْشَرُونَ. Ayet daha uzun gidiyor ayet. O kafirler var ya, mallarını toplasınlar bakalım. Sırf insanları Allah yolundan alıkoymak için toplasınlar bakalım ve infak etsinler. Ve infak edecekleri bu mallar onlar için elem verici, zillet verici hasret olacak yevmel kıyame diyor. Teessüf edecekler. Keşke infak etmeseydik, keşke yapmasaydık. Ama sonunda ثُمَّ يُغْلَبُونَ. Allah sonunda yenilecekler diyor. İşte bu mal toplarken Ve tam saldırıya geçecekler. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne oldu? Medine'den on bin kişi orduyla yardım istedi. İlk sefer, ilk savaşta Hüneyn Savaşı'nda Müslümanlar galipti. Yani sayı olarak galip. Her zaman azınlıktı. Ve Müslümanlar oradan gelirken gururlandılar. Ne diyor burada? Adâkat aleykumul ardu fîmâ rahubat. Gökyüzü ve yeryüzü size dar gelmeye başladı. Niçin? Gururlandılar. Ne dediler? Dediler ki bizi kimse yenemez dediler. Nerede o ayet? İz a'cebetkum kesretukum. Çokluğunuza güvendiniz. Bizi kimse yenemez. Ve geldiler. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onları karşıladı ve Hüneyn Vadisi'ne indiler. Tabii ki daha önce bunlar, bu müşrikler gelince yani atlarıyla, eşekleriyle, öküzleriyle, koyunlarıyla gelmişler. Orada kör bir savaşçı var onlarla beraber. Dedi ki onlara, ya siz ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bu öküz sesi, inek sesi, koyun sesi nedir bunlar? Dediler ki biz bütün mallarımızla, eşlerimizle, çocuklarımızla geldik. Bugün Mekke'ye gireceğiz. Mekke'yi Muhammed'den alacağız. Dedi ki onlara, Lat ve Uzze yemin olsun, siz yanlış yapıyorsunuz. Ya Muhammed galip gelirse eşleriniz, çocuklarınız, mallarınız ganimet olarak gidecek. Ve bedbaht adam, sen yaşlandıkça sapıtıyorsun. Hayır, Lat ve Uzze yemin olsun, bugün tersi olmayacak. Bugün Muhammed'i buradan çıkaracağız dediler. İşte Efendimiz işte, tabi onlar geldiler ve Hüneyn Vadisi'nin sağ ve sol tarafında pusu kurdular. Yol oradan. Güzergah oradan. Efendimiz ve ashabı o vadiden geçerken oklar onlara yağmur gibi gelmeye başladı. Yağmur gibi. Allahu Ekber. Yağmur gibi. Subhanallah. Ashab-ı kiram kaçıştı. Sağ, sol. Ama Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ilerliyordu. Ana Muhammed İbni Abdullah diyordu. Ben Abdullah'ın oğlu Muhammed'im diyordu. Kaçmıyordu. Hazreti Abbas yüksek bir yere çıktı. Ey ashab, ey muhacirler, ey hicret edenler, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem biat edenler, söz verenler, neredesiniz? Allah Resulü buradadır, geliniz. Seslendi Hazreti Abbas. Tabii ki işte Allah Tebareke ve Teala ve enzele cunuden lem teravha, bunu işleyeceğiz, gelecek. Hiç görülmemiş bir ordu gönderdi ve Allah'ın izniyle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem oradan galip geldi. Geldi. Ganimetler toplanıldı. İşte ve taksimata gelindi.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'lilere Medine'lerden biraz daha fazla verdi. Niçin? Yeni İslam'a girmişler. Hatta bazıları ya e, Efendimiz'e mal verdiler savaş için. Acaba Allah Resulü bunun iki katını bana verir mi düşüncesiyle öyle verdi malını. Ve onlar ileri geri konuşmaya başladı bazıları. İşte bak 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 Allah Resulü akrabalarına, yani Mekke'dekilerine malları verdi. Biz de ellerimizi kollarımızı sallaya gideceğiz ve hem ganimetlerle hem kendi Mekke'de kalıp bizi böyle elimizi boş bir şekilde gönderecek dedi, demeye başladılar. Efendimizin kulağına gitti. Hemen Mekke halkını ayırdı. Medine'leri çağırdı böyle. Ey kardeşlerim, ey ashabım. Bazı kimselere ne oluyor? Bak demiyor. Sen, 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 sen. E biliyor bunları kim konuştuğunu ama onları ifşa etmiyor. Ahlaka bakınız, edep. Bazı kimseler ne oluyor ki şöyle şöyle konuşuyorlar. Evet biliyorum. Mekkeli kardeşlerinize sizden daha fazla verdim bazı sebeplerden dolayı. Ama biliyorum onlar Mekke halkı, akrabalarım, kavmim beni taşladığı zaman siz bana kucak açtınız, ev açtınız. Onlar taşladılar, siz bana gül attınız. Bana sahip çıktınız biliyorum. Ama bazı sebeplerden dolayı kardeşlerinize sizden daha fazla verdim. İstemez misiniz? Onlar bu fazlalığını alsınlar. Ben de sizinle beraber geleyim. Deyince dediler ki ya Resulallah sen bizimle beraber mi geleceksin? Evet dedi. O zaman ey Allah'ın Resulü, fedâke ebi ve ummi ya Resulallah. Kardeşlerimiz bütün ganimetleri alsınlar. Sen bize yetersin ya Resulallah.